Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RisusCraft e, sunucusunu tanıtacağım arkadaşlar. E, eskiden de tanıtıyordum. Şimdi yine tanıtıyorum arkadaşlar. Bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. E, aşağıda sunucu adresi var. Çok güzel bir sunucu arkadaşlar. E, akşam neden arkadaşlar? Akşam sezonu kullanıyorlar. Ondan dolayı akşam arkadaşlar. Gördüğünüz burada deniz falan yıldızlarını koymuş. Ee, ben de YouTuber takılır arkadaşlar. Siz de gelirsiniz. Sizinle birlikte video çekeceğim. Ee, yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli. Burada trade takas sistemi var. Şimdi bunda blok içinde yapılmıyormuş. Gördüğünüz üzere burada takas sistemi var. Burada e, bilgi var. Mesela diyor ki genel komutlar spawn, e, başlangıç bölgesine ışınlar. Bal top en çok para olan oyuncuları listeler. M S G toggle size mesaj gönderilsin engeller. M S G özel mesaj gönderir. Pay oyuncuya para gönderir. Skin görüşümüzü değiştirir. Burada is falan chest, rütbe, warp, kit, mağaza, iz, sezon. Mesela buradan sezona sezon yazıyoruz. Sezon sisteminin amacı nedir? Sunucumuzda bulunan oyuncularımızın oyuna çok fazla emek verdiği bildiğimiz için onları düşünmek istedik diye mesajlar yazmış. Ödüller neler? Ödüller mesela e, birinci on beş kredi, ikinci on kredi, üçüncü beş kredi web sitesinden veriliyormuş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bence bunları kaçırmayın. Bence hemen sunucuya gelin. Ben, ben sunucuyu beğendim. Şimdi ada oluştur diyelim. Adamız oluşturuldu. Şöyle Burak Bibreis'in ineği diye. Burada böyle böyle bir yatak var. Yatak demişim. Yani ay var. Ee, şimdi spawn'a şöyle ışınlanalım. Ee, fly diyelim. Sunucu çok güzel. Sizinle birlikte gelirseniz sizinle birlikte de oynarız. Hem de ada bile yapabiliriz. Kit menüsü diyor. Kit menüsünü hemen gösterelim. Oyuncu kiti, taş kılıç, taş kazma, taş kürek, taş balta, beş tane de şey, iki günde bir alınıyormuş. Skylow, Sky e, Basic, Skylord, e, Sky Titan, Sky Mega, Sky Zeus, YouTuber kiti bu da. Ben alabiliyorum. Evet, YouTuber bunları size verebilirim. Evet arkadaşlar. Şöyle bize T P atıyorlar. V I P burada. V I P kiti varmış. Hepsi iki günde bir alınıyor. Aynen. Hepsi iki günde bir alınıyor. Burada ışınlanma menüsü var. Ne varmış? Arena bölgesi P V P açık diyor. Market bölgesi P V P kapalı. Kasalar bölgesi P V P e, kapalı diyor. En iyiler bölgesi diyor.
Ee, en iyi gördüğünüz üzere e, Fatih Furkan sıfır dokuz e, on altı bin dokuz yüz seksen bir blok kırmış arkadaşlar. Burada da e, adam öldürme sayısı. Mental en çok öldürmüş. Hepsi en çok öldürmüş. altı katletme var üçünde. Ya birisi bir kişiyi katletse birinci oluyor. Bence sunucu çok güzel. Yani bu sunucuya gelin arkadaşlar. Sizinle birlikte de oynarız. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi e, benimle bir video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan katılıyorum yazmanız yeterli. Ee, video bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.